Osmanlı Türkçesinde Türkçe sıfatlar yanında Arapça ve Farsçanın her yapıdaki sıfatları da geniş ölçüde kullanılır. Sıfatlar bir varlığı niteleyen ya da türlü yönlerden belirten kelimelerdir. Sıfatların adlardan farkı varlıkları gösteren değil, onlara bağlı kavramlar olmalarıdır. Bu yüzden bir sıfat bir adın önünde niteleyici ve belirtici olarak bulunduğunda çoğul eki almadığı gibi durum ve iyelik ekleri de almaz. Ancak sıfatlar ad ve zamir gibi de kullanılabilir. O zaman anlattığı niteliği taşıyan adın yerine geçer, bir adın söz içindeki işleyişini yüklenir. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar niteleme, belirtme, karşılaştırma, belirsizlik, berkitme, küçültme, gösterme, soru ve sayı sıfatlarıdır. Bu programı izledikten sonra kelime sınıfları içinde sıfatların yeri nedir? Adlarla sıfatlar arasında ne tür farklar vardır? Sıfatların çeşitleri nelerdir? Osmanlı Türkçesinde kullanılmış olan türemiş sıfatların yapılış farkları nelerdir sorularına cevap bulabileceksiniz.
Sıfatların ne olduğu ile ilgili açıklamayla programa başladık. Buna göre bir varlığı niteleyen ya da türlü yönlerden belirten kelimelere sıfat deniyordu. Sıfatların adlardan farkı ise varlıkları gösteren değil, onlara bağlı kavramlar olmalarıydı. Bu yüzden bir sıfat bir adın önünde niteleyici ve belirtici olarak bulunduğunda çoğul eki almadığı gibi durum ve iyelik ekleri de almıyordu. Ancak sıfatlar ad ve zamir gibi de kullanılabiliyordu. O zaman anlattığı niteliği taşıyan adın yerine geçiyor, adın söz içindeki işleyişini yükleniyordu. Şimdi sıfat çeşitleri üzerine açıklamalara geçelim. Sıfatları işleyişlerine göre ikiye ayırıyoruz. Bunlardan ilki niteleme sıfatlarıdır. İkincisi ise belirtme sıfatları adını alır. Niteleme sıfatları varlıkların sahip oldukları nitelikleri gösteren sıfatlardır. Demek ki bu sıfatlar bir varlık adının önünde yer alır ve onun bir niteliğini göstererek nitelemiş olurlar. Uzun yol ifadesinde ya da enli kumaş ifadesinde olduğu gibi yol, kumaş gibi adların önünde yer alarak özelliklerinin niteliklerini bize gösterirler. Sıfatların gösterdikleri nitelikler yoğunluk açısından da derecelendirilebilir. Bu da karşılaştırma, berkitme ve küçültme olmak üzere üç ayrı derecede yapılır. Niteleme sıfatlarını buna göre karşılaştırma, berkitme ve küçültme sıfatları diye adlandırırız. Şimdi niteleme sıfatlarından karşılaştırma sıfatları ile ilgili açıklamalarımıza geçelim.
Bir nesnede bulunan niteliğin yoğunluğu başka bir nesneye göre fazla, birden çok nesneye göre ise en üst derecede olabilir. İlki göreli fazlalık derecesi, ikincisi ise salt fazlalık yani üstünlük derecesidir. Her ikisi de karşılaştırmaya dayanır. Bu yüzden sıfatların derece gösteren bu şekillerine karşılaştırma sıfatları denir. Osmanlı Türkçesinde rak, rek ekiyle yapılmış karşılaştırma sıfatları vardır. Niteliğin hem fazlalık hem üstünlük derecelerini gösteren bu ekle yapılmış sıfatlarla özellikle on altıncı yüzyıl metinlerinde çokça karşılaşılır. Vurgusuz olan bu ekin kullanımı sonraki yüzyılların yazı dilinde giderek azalır. Konuşma dilinde ise varlığını uzun süre koruduğu anlaşılmaktadır. Daha ak, en ak anlamında kullanılan akrak, daha büyük, en büyük anlamında kullanılan büyükrek sözcüğü buna örnek olarak gösterilebilir. Bununla birlikte sıfatların fazlalık ve üstünlük derecelerini ayrı ayrı göstermek için Osmanlı Türkçesinde bazı derece zarfları da kullanılmıştır. Bunlardan bazıları dahı daha, en, pek, ziyade, ziyadesiyle, gayet, gayette, ifrat ile şeklinde sıralanabilir. Nitelik derecesi bakımından karşılaştırma sıfatı den ekli addan sonra getirmek biçiminde de yapılmıştır. Buna da kediden büyük, bütün kedilerden büyük gibi örnekler verebiliriz. Arapça karşılaştırma sıfatlarına gelince, Arapçada sıfatların fazlalık ve üstünlük dereceleri üçlü fiillerden tek bir kalıpla yapılır. Osmanlı Türkçesinde çok kullanılmış olan bu kalıptaki sıfatlar Türkçenin rak, rek ekli sıfatlarına karşılıktır. Şimdi birkaç örnek görelim. Daha alçak, pek alçak ya da alçakrak anlamında ahkar, daha büyük, en büyük anlamında ekber örnekleri gibi. Farsça karşılaştırma sıfatlarına da kısaca göz atalım. Farsça'da sıfatların fazlalık ve üstünlük derecelerini yapan iki son ek vardır. Bunlardan biri ter, diğeri ise terindir. Bu eklerle Farsça ve Arapça sıfatlardan yapılmış derecelendirme sıfatları da Osmanlı Türkçesi metinlerinde çok kullanılmıştır. Daha alçak, daha ufak anlamındaki kemter, en alçak, en kötü, en ufak anlamındaki kemterin de bu konuda verilebilecek örneklerdir. Niteleme sıfatlarından biri de berkitme sıfatlarıydı. Şimdi kısaca bu sıfat türünü de açıklamaya çalışalım.
Nitelik yoğunluğunun bir kişi ve nesnede yüksek, çok yüksek ve pek yüksek derecelerde bulunduğu karşılaştırmaya dayandırılmaksızın da anlatılabilir. Bu anlatımı taşıyan sıfatlar berkitme sıfatlarıdır. Türkçe berkitme sıfatlarını öncelikle ele alalım. Türkçe'de bu sıfatlar ekler ve zarflarla yapılmıştır. Fiilden an, egen, kan, ken, han, gen, kın, kin, hın, gin ve kıç, kiç, hıç, giç ekleriyle türetilmiş berkitme sıfatlarıyla on altıncı yüzyıl metinlerinde çokça karşılaşılır. Bunların an, en ekiyle türemiş sıfatlardan farkı fiilin belirttiği kılışın, kılan yani fail özne tarafından çok, sürekli, huy ve alışkanlık halinde yapıldığını anlatmasıdır. Osmanlı Türkçesinde berkitme ve alışkanlık sıfatları kılıcı yani fail sıfatlarının başına çok, pek, gayet, hep, daim, daima, durma, durmadan, her dem gibi zarflar getirmek yoluyla da yapılmıştır. Çok ağlayan, daim, fikr eden gibi örnekler verilebilir. Berkitme sıfatlarının Türkçe'de başka biçimleri de vardır. Bunlar da bu dönemde kullanılmıştır. Apansız, apak, kucak kucak, tutam tutam, deste deste gibi örnekler verilebilir. Arapça berkitme sıfatları ise birden çok kalıpla fiilden türetilmiş sıfatlardır. Türetme kalıplarına mübalağa kalıpları, bu kalıplarla türetilmiş sıfatlara da mübalağa sıfatları denir. Türkçe berkitme sıfatlarına karşılık olan bu sıfatlara da Osmanlı Türkçesi metinlerinde çok yer verildiğini görüyoruz. Çok gezen, gezegen anlamında seyyah, çok yalancı anlamında kezzap, her şeyi yaratan, durmadan yaratan tanrı anlamında hallak, çok bilen, bilgin anlamında da allame bu konudaki örneklerdir. Farsça berkitme sıfatlarına gelince, bu sıfatlar fiil tabanlarından belli eklerle yapılır. Farsça'da fiil tabanlarına getirilen ekler gar, ar, an, e ekleridir. Bu eklerle yapılmış bazı örnekler verelim şimdi de. Her şeyi yaratan, her dem yaratan, yaratıcı tanrı anlamında aferitgar, çok istekli anlamında hastar, çok ağlayan anlamında giryan, durmadan dönen, dönüp duran anlamında da gerda gibi. Bununla birlikte isimlerden türemiş kimi sıfatların da aynı anlamı vereceğini hemen belirtelim. Örneğin kar ile sürekli hile yapan, aldatmayı alışkanlık haline getirmiş hilekar sözcüğü, ger ile çok yalan söyleyen anlamında dürükger, nak ile çok öfkeli anlamında hışımnak bu konudaki bazı örneklerdir.
Berkitme sıfatları Farsçada çok anlamında bisyar, yine çok anlamında bes, iyi anlamında nik, katı, pek anlamında saht, dolu anlamında pür, yine çok anlamında hayli, son derece anlamında beayet gibi zarflarla da yapılır. Pek tatlı anlamında hayli şirin, kapkara anlamında saht siyah da bu konudaki örneklerdir. Niteleme sıfatlarından biri de küçültme sıfatlarıydı. Küçültme sıfatları nitelik yoğunluğunu düşük ve aşağı derecesiyle anlatan sıfatlardır. Bunlar sıfatlardan rak, rek, ca, ce, ça, çe, cak, cek ve cık, cik ekleriyle yapılmışlardır. Erkence, geççe, güzelce, hoşça, ırakça, kabaca gibi örnekler verilebilir. Arapça küçültme sıfatlarına gelince, Arapçada küçültme sıfatları için ayrı bir kalıp yoktur. Bir nitelik bildiren kimi yalın adlardan yapılmış küçültme adları bu anlamı verir. Biraz tembel, tembelce anlamında küseylan, sarhoşça anlamında sükeyran bu konudaki örneklerdir. Bunlar Osmanlı Türkçesinde kullanılmamıştır. Arapça sıfatlarda küçültme anlatımı Türkçenin ekleriyle karşılanmıştır. Biraz, azca anlamında cüzvice, esmerce, oldukça zor anlamında müşkilce bu konudaki bazı örneklerdir. Farsçada da küçültme sıfatı yapan bir ek yoktur. Osmanlı Türkçesinde kullanılan Farsça sıfatlara küçültme anlatımı Türkçenin ekleri ve zarflarıyla aktarılmıştır. Şöyle böyle, hatırı sayılır ölçüde anlamındaki haylice bu konuya iyi bir örnektir. Hatırlayacaksınız, program girişinde işleyişlerine göre sıfatları niteleme ve belirtme sıfatları olarak ikiye ayırmıştık. Niteleme sıfatlarını karşılaştırma, berkitme ve küçültme olarak üç gruba ayırdık. Bunlar üzerinde açıklamalarda bulunduk. Programın bu aşamasında ise belirtme sıfatlarını ele alalım. Belirtme sıfatları bir nesneyi kendi nitelikleriyle değil de bir takım katma niteliklerle belirtirler. Bu belirtme biçimlerine göre çeşitlenmişlerdir. Belirtme sıfatlarından ilki gösterme sıfatlarıdır. Bir varlığın zamanca, mekanca ve zihince bulunduğu uzaklığa göre yerini göstererek belirtirler. Osmanlı Türkçesinde kullanılmış başlıca gösterme sıfatları şunlardır. Bu, iş bu, oş bu, şu, şol, ol, o, bu taraf, iş bu mektup.
Bunların aslında sıfat olarak da kullanılan gösterme zamirleri olduğunu hemen belirtelim. Belirtme sıfatlarından bir diğeri de soru sıfatlarıdır. Bu sıfatlar adları soru ile belirten sıfatlardır. Kaç kere, kangı canip de soru sıfatlarının örnekleri arasında yer alır. Belirtme sıfatlarından biri de belirsiz sıfatlardır. Belirsiz sıfatlar adı tek bir varlığın adı olmaktan çıkarıp belirsizleştiren, belirsizlik niteliğiyle tanıtıp sınırlayan sıfatlardır. Osmanlı Türkçesinde çoğu alıntı olup çok kullanılmış belirsiz sıfatlardan bazılarını şöyle sıralayabiliriz. Başka anlamındaki ahar, diger, dürlü dürlü ya da türlü türlü, enva, birçok, bir takım, birkaç. Belirtme sıfatlarından sayı sıfatları ise adları, sayıları, sıraları, üleşme kümeleri, kesirleri, toplulukları gibi yönlerle belirten sıfatlardır. Bunların yazılışları değişmez biçimler kazanmıştır. Arapça ve Farsça sayı sıfatları da Osmanlı Türkçesinde kullanılmıştır. bir, iki, üç gibi sayılar asıl sayı sıfatlarıdır. Bunların sıra bildiren biçimleri de birinci, ikinci, üçüncü şeklinde sıralanır. Program girişinden bu ana dek işleyişlerine göre sıfatları ele aldık. Şimdi yapılarına göre sıfatları ayıralım. Sıfatları yapılarına göre basit, türemiş ve birleşik sıfatlar olarak ele alabiliriz. Program başından bu yana yapılarına göre sıfatlardan basit türün pek çok örneğine yer verdik. Şimdi türemiş sıfatlarla ilgili genel bir açıklama yaparak programı tamamlayalım. Osmanlı Türkçesinde isimlerden ve fiillerden eklerle türemiş pek çok sıfat kullanılır. Ayrıca Arapça ve Farsçadan da pek çok sıfat alınır. Bu arada Türkçe işlek türetme ekleriyle Arapça ve Farsça adlardan pek çok sıfat türetilir. İsimden sıfat yapan ekler olduğu gibi fiilden sıfat yapan ekler de bulunur. Şimdi isimden sıfat yapan eklerle bu bölüme başlayalım. Hatırlayacaksınız, küçültme sıfatlarını açıklarken vurgulu c, c, ç, ç eklerine değinmiştik. Vurgulu c, c'den ayrı bir de zarflar üreten vurgusuz ekimiz vardır. Bu ek ulus adlarına geldiğinde nispet anlamı verir ve o ulusun konuştuğu dilin adı olan adlar yapar. Bunlar sıfat ve zarf olarak da kullanılır. Türkçe kitap, Arapça şiir ve Farsça mesnevi örnekleri verilebilir. Dil adları Arapça ve Farsça'da nispet ekleriyle yapılır. Her ikisi de adların sonuna eklenen bir ektir. Bu ek Arapçada iyyun, Farsçada ise i okunur. Arabiyyun ve Farsi gibi.
Cace, çaçe ekleriyle adlardan yapılan sıfatların ardından hı, ki eklerini ele alalım. Olan, bulunan anlatımındaki bu ek zaman yer yön zarflarından sıfat ve zarf yapar. Sonragı, şimdiki örneklerinde olduğu gibi. Bu eki almış kelimeler ilgi ya da nispet ekli Arapça ve Farsça kelimelerin karşılığı olur. Şami, akşamki, İmrozi, bugünkü örneklerindeki gibi. Osmanlı Türkçesi döneminde işlek ve canlı bir türetme eki olan lı, li, lu, lü eklerine gelince, sahip ve malik olma, donanma, bir nitelik taşıma, bir halde bulunma, bir nesneyle ilgili bulunma gibi zengin ve geniş anlatımlar taşır. Akçalı, atlı örneklerinde olduğu gibi. Arapça ve Farsçanın türetilmiş sıfatlarının, özellikle de sıfat fiillerinin birçoğuna kendi mastarlarından bu ekle yapılmış sıfatlar karşılık olur. Adil, adaletli, azim, azametli gibi. Bu ek, ülke, şehir, yer ve hanedan adlarına geldiğinde ilgi anlatımıyla Arapça ve Farsça ilgi ekinin karşılığı olur. Dolayısıyla lı, li ekli bu sıfatlar ilgi ya da nispet adları, yani ismi mensup denilen sıfatları da karşılar. İstanbuli, İstanbullu, Bursevi, Bursalı gibi. L, li, lu, lü eklerinin ardından lık, lik, luk, lük eklerine bakalım. Bu ekler bu dönemdeki en işlek ekler arasında yer alır. İçinlik, yetecek ölçü, değer ve tutar gibi bir anlatımı da vardır. Yarım akçalık ciğer, iki saatlik yol örneklerinde olduğu gibi. Arapça ve Farsça'da bu anlam ilgi ya da nispet ekiyle aktarılır. Demek ki bu yapıdaki alıntı kelimelerin Türkçe karşılıkları da bu dönemde lık, lik ekli sıfatlarımız olmuştur. Yevmi bir günlük, senevi bir yıllık örneklerinde olduğu gibi. Sız, siz ekleriyle yapılan sıfatlara gelince, lı, li ekinin anlamca zıttı olan sıfatlardır. Eklendiği adın gösterdiği yoğun ve yalın kavrama, ahenksiz, çaresiz örneklerinde olduğu gibi olmayan, bulunmayan anlamı katar. Fiilden sıfat yapan ekler konusuna gelince, burada ilk akla gelen ekler dık, dik, duk, dük ekleridir. Bu sıfat fiillerin olumsuzu bu dönemde oldukça canlı bir sıfat yapma eki olarak görülür. İşidilmedik bir dil, görmedik sanatlar gibi.
Acak ecek eklerine gelince, bir sıfat fiil eki olan acak ecek eki de dık dik, duk dük gibi bir yapım eki işleyişiyle daha çok sıfat olarak kullanılan kelimeler yapmıştır. Okuyacak zaman, duracak yer gibi. Acak ecekli sıfat fiiller, binecek at, çevirecek şiş örneklerinde olduğu gibi genel olarak fiilin anlattığı eylemle ilgili nesneyi gösterirler. Ancak daha çok zaman ve yer kelimeleriyle birlikte sıfat takımı oluşturmuş görünürler. An, en ekleri ise sıfat ve en çok da kılıcı adı olarak kullanılan sıfat fiiller yaparlar. Bu sıfat fiillerin kullanım alanı çok geniştir. Icı, ici ekli sıfat fiillerle birlikte bu an, enli sıfat fiiller Arapça ve Farsçanın etken ve edilgen sıfat fiillerinin tam karşılığı olmuşlardır. Bilen anlamında alim, işleyen yapan anlamında amil, gerçekleştiren anlamında fail bu konudaki örneklerdir. Az kullanılan iki sıfat eki olan ar, er ve ası, esi içinde akarsu, gelesi yıl gibi örnekler verilebilir. Yıcı, yici ekleri de Osmanlı Türkçesinde yan, yen kadar işlek ve canlı bir sıfat fiil ekidir. An, en eklerini az önce kılıcı adı yapan bir ek olarak görmüştük. Ancak bu ek en çok sıfat üreten bir ek olmuş, bu sıfatlar genel olarak bir sıfat gibi kullanılmış alıntı sıfat fiilleri yani fail ve mef'ul isimlerini karşılamıştır. Fatih, açıcı anlamına gelen müfettih, talip, arayıcı anlamına gelen cuya örneklerinde olduğu gibi. Açık, artık örneklerinde olduğu gibi ık, ik, uk, ük ve k eki edilgen anlamlı fiillerden sıfat yapan bir ektir. Bu ekle yapılmış çok sayıda sıfat da Arapça ve Farsça sıfatların karşılığıdır. Mahlül, çözük anlamına gelen küşade, remim, puside, çürük anlamına gelen mafun buna örnek verilebilir. Mazmez eki de fiilden sıfat yapan ekler arasındadır. Akmaz su, ölmez diken, özülmez yani kopmaz ip örneklerinde olduğu gibi ar er ekli sıfatların olumsuz biçimidir. Bu dönemde oldukça işlek olduğu görülen bu ekle türetilmiş sıfatlar, Arapça ve Farsçanın kimi ön takılarıyla anlamı olumsuzlaştırılmış birçok sıfatın da karşılığı olmuştur. Ölmez anlamında la yemut, onulmaz onmaz anlamında bi çare, bi ilaç, yenilmez anlamında gayri mağlup örnekleri verilebilir.
Mış miş ekleri de aslında sıfat fiil ekidir. Bozulmamış, bulanmamış örneklerinde olduğu gibi sıfat olarak kullanılışı da oldukça geniştir. Bu sıfat fiillerde an, en, yıcı, yici ve ık, ik, k ekli sıfat fiiller gibi Arapça ve Farsçanın etken ve edilgen sıfat fiillerinin tam karşılığı olmuşlardır.
Programa sıfatların tanımını yaparak başladık. Buna göre sıfatlar bir varlığı niteleyen ya da türlü yönlerden belirten kelimelerdi. Ardından sıfatları niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları olarak ikiye ayırdık. Niteleme sıfatları varlıkların sahip oldukları nitelikleri gösteren sıfatlardı. Belirtme sıfatları ise bir nesneyi kendi nitelikleriyle değil de bir takım katma niteliklerle belirtiyorlardı. Bu belirtme biçimlerine göre de gösterme, soru, belirsiz, sayı sıfatları olarak çeşitlenmişlerdi. Son olarak Osmanlı Türkçesinde türemiş sıfatlarla ilgili açıklamalarda bulunarak programı tamamladık. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Osmanlı Türkçesine Giriş iki ders kitabının ikinci ünitesinde yer almaktadır.